Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Bitcoin analisti Shiba Inu'nun 0,304.729 dolara %2276 oranında yükseleceğini öngörüyor, teknik görünümün olumlu olduğunu söylüyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Önde gelen bir Bitcoin analisti, olumlu teknik görünüme dayanarak Shiba Inu için potansiyel olarak %2,276'lık bir artış öngördü. Shiba Inu son zamanlarda elde tutulması en acı verici kripto varlıklarından biri oldu. Fiyatı bugün %3 düştü ve psikolojik 0,402 dolar seviyesinin altına düştü. Bu son düşüş, şu anda %12'lik bir düşüşte olan haftalık performansını kötüleştiriyor. Dahası, 2 aylık bir zaman dilimine bakıldığında, SHIB %20'nin üzerinde düşüşte. Bu performans sahiplerine zarar vermiş olsa da bazı analistler bir dönüşün yakın olduğuna inanmak için sebepler buldu. Bitcoin analisti Crypto Elites yakın zamanda ekte bir gönderide Shiba Inu için iyimser hedefler paylaştı. Shiba Inu'nun tekniklerinin umut verici göründüğünü vurguladı. Analistin paylaştığı grafiğe göre SHIB, yükseliş yönlü bir formasyon olan klasik fincan kulp formasyonu tarafından desteklenerek önemli kazanımlar elde etmeye hazırlanıyor. 22 katlık yükseliş için izlenecek 3 Shiba Inu hedefi. Analiz, SHIB için 0,4085171 dolardan başlayan 3 iddialı fiyat hedefi ortaya koyuyor. Bu hedefin Shiba Inu'nun tüm zamanların en yüksek seviyesi ve Fibonacci seviyesi 1,00 ile uyumlu olması dikkat çekici. Bu arada Shiba Inu'nun bu yüksekliğe ulaşması için 0,402266 dolar, 0,403118 dolar ve 0,40491 dolar seviyelerinde yer alan kısa vadeli dirençleri aşması gerekiyor. Bu fiyat noktalarının son birkaç haftada Shiba Inu için güçlü direnç bölgeleri olduğu kanıtlandı. Örneğin, Shiba Inu 8 hafta önce kısaca 0,403 dolar seviyesine girdi ancak eşiği savunamadı. Bu arada Crypto Elites bu bariyeri aşmak için daha güçlü bir dalganın yolda olduğuna inanıyor. Shiba Inu'nun 2021'deki tüm zamanların en yüksek seviyesini aştıktan sonra, sadece 3 önde gelen sıfırla işlem görerek keşfedilmemiş bölgelere doğru ilerleyeceğini belirtti. Özellikle SHIB'in 0,30183.312 dolara ilerlemesini bekliyor. Shiba Inu'nun 0,40199 dolarlık mevcut değerinden, bu, mevcut sahipler için %821'lik bir kazanç veya 8 katlık bir artış anlamına gelecektir. Ancak Crypto Elites, Shiba Inu için daha da yüksek değerler öngördü. Özellikle Shiba Inu'nun nihayetinde 0,30470, 2905 dolara ulaşabileceğini savundu.
Analist, bu döngü için SHIB boğa koşusunun bu fiyat noktasında ivmesini kaybedeceğine inanıyor. Bağlam olarak, bu seviyelere ulaşılması durumunda SHIB, mevcut fiyatından etkileyici bir 23 kat getiri veya %2. 276 kazanç sağlayabilir. Shiba Inu, Bitcoin hakimiyet düşüşüyle sahneye çıkmaya hazır. Bu potansiyel artışın anahtarı, Bitcoin'in hakimiyetinin azalmasında yatıyor. Bu senaryo, piyasa odağını sıklıkla altcoin'lere kaydırıyor. Bitcoin konsolide olurken, Crypto Elites, Shiba Inu'nun sahneye çıkmaya hazır göründüğünü belirtti. Diğer analistlerin SHIB'nin potansiyeli hakkındaki görüşleri. Bu arada, Crypto Elites Shiba Inu için bu cesur tahmini yapan tek kişi değil. The Crypto Basic tarafından yayınlanan daha önceki bir analiz, bir analistin Shiba Inu'nun potansiyel olarak %543'lük bir artışla 0,300397 dolarlık yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağı tahminini vurguladı. Analist, Shiba Inu'nun 0,4032 dolar ve 0,407056 dolar seviyelerini geri kazanmasıyla birlikte yeni bir rekor seviyeye yolculuğun ivme kazanacağını savundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.